Buradan Uçansu Şelalesi'ne gidiyoruz. Onun yukarı tarafında çok güzel yerler var. Orada bir kamp yapacağız. Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün konumuz ne? Böyle bu Dorumlar tarafında. Gebiz, Dorumlar, Antalya'ya bağlı. Gebiz mahalle diye geçiyor. Serik'e bağlı, Serik ilçesine bağlı. Ama Antalya merkezi ortalama kırk dakika. Bir on beş yirmi dakikada burası sürüyor Dorumlardan. Uçansu Şelalesi var. Uçansu Şelalesi'nin bu üst kısmı doğal bir güzellik, harika, mükemmel. Yürüyüş yolları var burada. Doğa turları, böyle gezileri yapmak isteyen olursa burası mükemmel.
Trekking yapıyorlar.
Birazdan bu doğal güzellikleri de göreceksiniz zaten videoda.
Konumunu aşağıya bırakabiliriz aslında açıklama kısmına. Konum şeklinde.
Evet, Emrullah konum at oradan. Konum at. Konum at, insanlar görsün de reklamını yapalım. <laughs> Şey aldım yanıma, Turgut Ekim'i aldım. O da geldi. Piknik alanlarında arkadaşlar, şimdi yaz geliyor. Yazın piknik alanlarında özellikle hafta sonu insanlar hemen pılısını, pırtısını ve semaverini, semaverini alan direkt piknik alanına gidiyor.
Sema Semaveri olmayanları almıyorlarmış galiba değil mi piknik almıyor.
Olmuyor tabii, semaver Türk'ün bize bize az.
<laughs>
Özellikle Erzurumlu kardeşlerime. Erzurumlu kardeşlerim çay olmazsa olmaz. Bizim için olmazsa olmaz. Ben Adanalıyım ama anne tarafım Erzurumlu.
Onların bir de kıtlama şekerleri var değil mi böyle? Kıt.
Tabii o şey kaşık bulamazsın biliyor musun? Kahveye gittim de şey çay istemiştim, kaşık bulamadım. Kaşık yok.
Hep kıtlaya kıtlaya.
Hepsi kıtlama içiyor böyle. Değişik bir şekil. Şimdi arkadaşlar araçla geldiğim için bu malzemeleri aldım. Bu malzemeleri sayısını indirebilirsiniz ve sırtınızda, çantanızda beraber götürebilirsiniz. Bunların içerisinde ne var? Çadırımız var, sandalye var, masa var, güneş enerji paneli var ve üç günlük, dört günlük bir kamp yaptığımızı düşünün. Mutfak malzemeleri var, suyumuz var. Zaten su da içilebilir durumda aslında. Yukarı kesimlerde içilebilir durumda suyumuz var. Göreceksiniz pırıltısını. Şimdi piknik alanlarına gittiğimizde biliyorsunuz kamuya açık olan piknik alanlarına, burası biraz daha uzak. İnsanlar çok fazla tercih etmiyor burayı. Gittiğinizde ne yapıyor herkes? Arabadan malzemesini, semaverini, oyunu, buyunu Allah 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 yer kapmaya gidiyoruz. Değil mi? Yani en kısa zamanda nasıl kurabiliriz? En kısa zamanda.
Yoksa başkaları gelip kapıyor güzel yerleri.
Şimdi süre tutacağım. Ben azam ediyorum en fazla on dakika. Çadırı, masayı, bilmem neyi ve semaveri yakacağım. Ondan sonra tabii semaveri yakacağım.
on dakikada semaveri de yakacak.
Kaynamasını beklemiyoruz. Kaynamayı beklememiz lazım ama ateşi yanacak.
Ha. Neyle yakacaksın ama?
Semaveri yaktıktan sonra sandalyeye oturduğum anda süre bitecek. Tamam Osman. Osman gel.
Tek başına mı yapacağım bunu?
Gel Osman, süre tutacak.
Evet, kronometre bende.
Tamam mı?
Ne metre?
Kronometre.
Kronometre.
Nerede?
Kronometre.
<laughs>
<laughs> Kronometre.
Kronometre nerede?
Bende bende.
Nerede?
Ya cebimde, onu karıştırma şimdi.
Hani diğer diğer şey sandalyeler var arkadaşlar.
Tek başına mı, ben de var mıyım?
Eğer sırt çantası alacaksanız şöyle tabure şeklinde sandalye alabilirsiniz. Eğer aracınız yoksa, araçla gitmeyecekseniz şu şekilde Tabureleri yanınıza alabilirsiniz. Şimdi sen tabureyi al. Şuradan seyret benim ne yaptığımı.
He.
Komple başından sonuna kadar ne yapacağız önce? Hazır. Süreyi tut.
on dakikada zannetmiyorum yapabilsin.
Ya bizim hayatımız kamplarda gibi dağlarda geçmiş. Ben böyle çadırda madırda da kalmıyoruz. Hemen pedi seriyoruz. Uyumamız gerekirse uyuyoruz. Biraz uyumak da sorun da zaten aslında. Hazır mı?
Hazır abi.
Kaç saniyede oldu bu? Ha?
kırk beş.
Karşılıklı çekmekte fayda var. Tam gergin olsun. Ve yere kırk beş derece açıyla yapacağız. Evet. Bunları sağlamlaştırayım. Hemen masayı kuruyorum. Kaç dakika oldu?
Öbür, öbür piknikçiler kaptı bile.
Hemen güneş enerji panelini yerine yerleştiriyorum. Güneş takip etmesi lazım. Gece lazım olacak. Hem ışık hem de telefonları falan şarj etmek için. Yatağı koyuyorum arkadaşlar içeriye. Şişme yatak. Elektrikli pompa. Açtım arkadaşlar. Bu bunu pişirirken malzemeleri hazırlıyorum.
Aç. Hemen sandalye kurulu. Mutfak malzemesini çadırın içine koyuyoruz. Semaverimi aldım. İçine su koyacağım. İdareli kullanmam lazım. En uygun yer şöyle. Evet arkadaşlar, yeterince şişti. Kapatıyorum. Arkadaşlar böyle hazırlıyoruz ama geldiğimizde nasıl? Her şey doğal, tertemizdi. Giderken de aynı şekilde bırakmak zorundayız. Uyku tulumu da attım içine. Evet. Gece uyurken yardımcı olsun. Kuru dallardan buna takviye yapabilirim. Odunları getireceğim yanına. Evet. Bunun diğer de arkadaşlar e, yatağı şişirmiş pompanın diğer bir faydasını da şimdi göreceğiz. Evet, oturuyorum sandalyeye. Süre bitti. Kaç dakika?
sekiz dakika elli yedi saniye elli beş salise.
sekiz dakika
elli beş saniye.
elli beş saniye. on dakika daha beklersek çay da içittirecektim sana. <laughs> Kamp alanımızı kurduk arkadaşlar. Yiyecek malzemelerimiz orada. Şimdi yiyecek konusunda da göstermek istediğim şey aslında çok pahalı değil arkadaşlar. Hani arazide böyle derme çatma falan yapmaya da çok fazla gerek yok. Çünkü çadırların en uygunları seksen lira yüz lira falan civarında. Bir defa aldığınızda birçok defa kullanabiliyorsunuz bunu. Kampet alabilirsiniz ya da pet alabilirsiniz altınıza soğuk gelmemesi için. Ped alabilirsiniz, çok daha uygun. Kaç lira onlar? on beş lira yirmi liradan başlıyor. Serebilirsiniz. Şu en uygun uyku tulumlarından. Bu da kırk lira mı elli lira falan civarındaydı. Bazı böyle spor malzemeleri satan, kamp malzemeleri satan mağazalardan bunları temin edebilirsiniz.
Ama şu ortam arkadaşlar bak on dakikada kurduk biz çadırımızı, kampımızı. Bu geceleyeceğimiz yerde biz bunu yapıyoruz. Geceleyeceğimiz yerde bu kadar çadır, teferruat falan detayına girebiliyoruz. Daha sonra yemek şey malzemeleri var. Kapkacak falan malzemeler var kampla alakalı. Daha ağırlık olarak hafif ama işlevli olan mutfak malzemeleri var. Bunlardan kullanabiliriz. Suyumuz gayet temiz. Bunu yıkamada veya şeyde kullanabiliriz. Hava biraz daha ısınırsa suya girip banyo da yapabiliriz. Burası mükemmel arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size. Gel Fuat. Gel burası Uçansu Şelalesi'nin üst tarafı. Daha ileride yaklaşık iki yüz üç yüz metre ileride şu geçitler var. Oralardan geçip Kral Havuzu'nun olduğu yere gidebiliyorsunuz. İleride de bir havuz kesimi var. Ya şurada da yine bir havuz oluşmuş. Alabalıklar var. Yani ben avlamak istemiyoruz. Zaten doğal yetişmiş de olabilir bunu. Yukarıdan geliyor su. Bu Kral Havuzu'nun olduğu yerden ve Kral Havuzu'nda neydi Osman? Havuzun böyle bir havuz var orada. Büyük, daha büyük bir havuz var. Kaynak onun ortasından çıkıyor. Evet, suyumuz bittiğinde demek ki biz oradan alabiliriz. Tamam Fuat, çek şimdi sen buradaki güzellikleri, suyu. Ondan sonra o şelaleler var ya, o suyun sesini falan çek. Seyreden insanlara bir ruhsal bir dinginlik gelsin böyle. Kuş sesleri var, böcek sesleri var yavaş yavaş. Siz çekme bakma. Dağlarda su arkadaşlar kaynak noktası yukarısı ve su genelde temizdir. İçilebilir durumdadır. Ama kaynak noktasını çok iyi bilmeniz lazım. Buradan eskiden böyle içerdik suları. Devam.
Küçük yapıyoruz. Evet. Buradan yukarıya arkadaşlar, şu suyun aktığı yerlerde genelde yosun olabilir, kaygan olabilir. Bastığınız yerlere çok dikkat etmeniz lazım. Kayabilirsiniz. Ağacın kökleri. Evet. Harika bir yer daha var burada. Mükemmel. Evet. Evet. Şu iki kayanın arasından geçiyoruz. Diğer havuzun olduğu yere. Bakın suyun aktığı yerlere buradan mecbur bakmak zorundayız. Bu geçitlerden geçerken dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Mükemmel bir manzara, ancak yukarılara taş falan düşebilir. Bir an önce burayı terk etmemizde fayda var. Suların içerisinden geçiyoruz. Tertemiz, pırıl pırıl sular. Evet, şu güzelliğe bakın. Allah'ım sen ne büyüksün. İnsanoğlu nankör, insanoğlu. Çek şu güzelliği çek. Şu güzelliği, şu mükemmel. Yaradan'ın eserini çek. Bir de insanoğlunun nasıl nankör bir kul olduğunu göster. Bak. Bak. Adam içmiş ve atmış. Buraya şey gelecek. Bir tane hizmetçisi var. O hizmetçisi gelecek, burayı toparlayacak. Birebir yani. Birebir. Doğayı kirletmekte, doğayı mahvetmekte birebiriz. Ama herkesle konuşsanız, birebir konuştuğunuzda ne kadar hayvan sevgisi var, ne kadar çevre sevgisi var, ne kadar insan sevgisi var. Ama icraata gelince, a bu, işte bu. Bu bir tarafınıza zuhure zuhur olsun. Kim attıysa. Evet. Şimdi burası bir yandan da tehlike ihtiva ediyor arkadaşlar. Burada su, suya girilebilir. Harika bir güzel manzarası var. Kral havuzu daha yukarıda. Ancak zamanla şelalenin oluşturduğu şu sarkıtlar var, görüyorsunuz. Ee, toprak parçaları orada iyice birikmiş. Ancak bir süre sonra buradaki toprak parçalarının aşağı düşme ihtimali çok yüksek. Tehlikeli. Ama şu manzarayı, şu güzelliği bir görün. Balıklara bakın. Mükemmel ya. Pırıl pırıl her şey.
Cenab-ı Rabbül Alemin, Yaradan'ın eseri bu. Allah'ın yarattığı kulun eseri de bu. Yeşilliğin her tonunu görebiliyorsunuz ya. Ben dünya üzerinde yaşayan hiçbir insanın şu şaheseri bu şekilde getirebileceğini düşünmüyorum. Kesinlikle. Şu bir yaprağı bile yapamazsın. Yaprağı, yaprağı bile yapamazsın. Ey insanoğlu. Yıkmakta, yok etmekte üzerimize yok. Şu güzel ortamda bak asabım bozuldu. Hadi gidelim. Yalnız gelirken şey yap, suyu kapat, boşuna akmasın. <laughs>
Al sana bir şey daha göstereyim.
Lan kasa ne arıyor lan burada kasa? He? Kasa ne arıyor arkadaş ya? Burada kasa ne arıyor ya? Ne arıyor ya? At onu da at, onu da götürelim ha. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Sana biat etmeyen şerefsizdir. Çek, çek, şöyle çeksene. Biz yalnız gelmedik arkadaşlar. Çocukları da getirdim. Onlar da oturuyorlar orada. Hazır kamp düzenini oluşturdum. Evet. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Ben bütün video boyunca sadece böyle durmakla görevliydim.
Ee, tamam.
Şey yapmadım.
Şimdi arkadaşlar bu doğal güzellikler, bunları önemli olan korumakta. Yani geldiğimizde bütün malzemeyi, pisliği, artığımız ne varsa da beraber götürüp bir çöp konteyneri var zaten yol üzerinde. Oraya atmanız gerekiyor. Bunun tadını hep beraber çıkaracağız. Biz gideceğiz. Yarın bir gün başkası gelecek. Gezmek için gelecek insanlar. Böyle bir huzur, bir dinginlik olacak. Psikolojik olarak da gerçekten insana çok faydası var. Öyle mi?
Evet.
Nasıl geldiğinden beri bir huzur var. Böyle.
Su sesi, ateş yanması falan herhalde böyle bir insanı bir rahatlatıyor yani, anladın mı?
Artı
Garip bir rahatlık.
tabii e, su sesi, kuş sesi ve çan sesi. Bu psikologlar yok.
Bir de kadın sesi.
Kadın sesi değil. Kadın sesi değil.
<laughs>
<laughs> Kadın sesi değil. Burada gece kalmak falan mükemmel bir duygu arkadaşlar. Emniyetli şey falan var. Yine de tedbiri elden bırakmamakta fayda var.
Yolu bilmiyorsanız gelmeyin ha.
Evet, sen bir şey söyleyecek misin? <laughs> Adam buranın, buranın yerlisi.
Deniz kızı gibi oturmuş oraya.
Ne yapayım, sizi izliyorum.
Yerlisi adam. Buranın yerlisi işte her gün. Çünkü göre göre bıkmış. Şehirde yaşasa o da sürekli Antalya merkeze gitmek istiyor. Sürekli.
Tabii.
Abi bir Antalya'ya gitmem gerekiyor. Abi bir Antalya'ya gitmem. Biz de Antalya'dan kaçıp buraya gelmek istiyoruz. Tam bir şey.
Hep o olmayanı isterler.
Ama önceki videolarda ne demiştim? Gerçekten şehirde kalmak çok daha zor. İşi biliyorsanız doğada yaşamak çok daha kolay.
Aynen öyle. Bu arada ben burada kalıyor olsaydım gene tedirgin olurdum. Bir güvenlik şeysi var bende.
Niye? Fobi mi?
Senden mi geçmiş artık bilmiyorum, böyle şey hissediyorum böyle.
Ne? Kendini
Kendimi güvende hissetmiyorum. Tek başıma olsam gerilirdim yani.
kendini koruyabileceksin ya. Korursun yani sonuçta. Şeyi var.
Arkanda biz var Turgut, dert etme.
Yani burası böyle bir muz cumhuriyeti değil sonuçta yani.
Evet.
Güvenlik ekipleri var, şeyler var. Telefonda yukarıdan şuradan çekebiliyor. Şey yok. Tamam arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmına yazın. Doğayla ilgili daha fazla video çekelim.
Şu son dönemlerde hep evinizdesiniz zaten. Özlüyorsunuz bu tip e, şeyleri. Özellikle çektik biz. Zaten köydeki evde kalıyoruz. Buraya da yakın. Onun için geldik. Turgut da yanımda. Evet. Hadi görüşürüz.
Dolaşıyorum.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen de de lan. Hoşça kalın de. Şu adam desene oğlum.
Deniz kızı.
Hoşçakalın, dostça kalın.
Evet. Dorumlara selam. Dorumlar zaten dorumlardasın.
Dorumlardan size selam.
Selam söylemek istediğin kim var arkadaş? Onları söyle.
Ya şimdi çok uzun sürer abi.
Ayıp olur.
Bir sürü arkadaş var.
Dorumlarda kaç kişi yaşıyor oğlum zaten? <laughs>
Abi. <laughs> Görüşürüz. Bu adam